Vajinit, vajina iltihabı anlamına gelir. Dolayısıyla vajinal bölgedeki herhangi bir mikroorganizmanın yol açtığı bir enfeksiyondan sıklıkla kaynaklanır. Bu mikroorganizmalar bakteriyel, viral ya da mantara bağlı olarak meydana gelebilmektedir. Vajinitin sebebiyet verdiği enfeksiyonlarda akıntı genellikle bol miktardadır, hastayı rahatsız edici kıvamdadır. Bazen kötü ağır bir koku eşlik edebilir. Akıntıya sıklıkla kaşıntı, idrar yaparken yanma, dudaklarda şişme, kızarıklık, ödem gibi bulgular yol açabilmektedir. Aynı zamanda vajinitlere bağlı olarak hastadaki meydana gelen problemler cinsel yaşamında da bir takım sorunlara yol açabilmektedirler. Ancak bazen vajinitler sadece vajinal enfeksiyonlardan değil, diğer başka jinekolojik problemlerden de meydana gelebilmektedirler. Bu nedenle eğer hasta bir akıntı şikayetiyle bir kadın doğum uzmanına başvuruyorsa, akıntının sebebinin bir vajinit olup olmadığı, bunun doğal olup olmadığı, eğer vajinitse de bunun sebebinin ne olduğu tam değerlendirilmelidir. Çünkü yapılması gereken vajinit tedavisi eğer doğru zamanda yapılmazsa meydana gelen problem kronikleşebilir, hastada ileride tedavisinin daha zor olduğu noktalara doğru gidebilir. Bu nedenle vajinitin tanısının doğru konması, tedavisinin doğru yapılması ve ihmal edilmemesi gerekmektedir.